Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı koronavirüs temaslı takibi salgın yönetimi, evde hasta izlemi ve filyasyon rehberinde temaslı takip algoritmasında değişiklik yapıldı. En önemli değişiklik tam aşılı temaslıların izolasyonunda gerçekleştirildi. Buna göre ikinci doz aşısının üzerinden 14 gün geçen ve koronavirüs hastası ile temas eden vatandaşın HES kodu ilk 5 gün riskli sayılmayacak. Aşılı ve temaslı olan vatandaş 5. gün PCR testi verecek. Sonucu negatif çıkarsa izolasyon uygulanmayacak. Test sonucu pozitif çıkarsa 5. günden itibaren 9 günlük izolasyon süreci başlayacak ve 14 günü tamamlayacak. 5. gün test vermeyen aşılı temaslılarınsa HES kodu riskli sayılacak ve kalan 9 günü izolasyonda geçirerek 14 günü tamamlayacak. Ayrıca delta varyantı olan hasta 14 gün izolasyonda kalacak. Yine testi pozitif olan ancak delta varyantı bulunmayan hasta da 14 gün izolasyona alınacak. Ancak test sonucu 10. gün negatif çıkarsa karantina süreci sona erecek. Aşısız olan ve delta varyantlı hasta ile temasta bulunan 14 gün izolasyonda kalırken normal koronavirüs hastası ile temasta olansa 14 gün izolasyona girerek test sonucu 10. gün negatifse karantina sona erecek.